Arkadaşlar devam.
Yok. Senin için olmuş. Ayran içme. Yok. Ayran iç.
Mm-mm. Yok. Video çekiyorum ben. Yok.
Ne var ya?
Video çekmeyeceğim.
Allah Allah ya.
Çok güveniyorum insanlara, ama güven vermiyor insan bana. Buna bir dur demem. Çok güveniyorum insanlara, ama güven vermiyor. Buna bir dur demem. Çok güveniyorum insanlara, ama güven vermiyor o insan bana. Buna bir dur demem gerek. Buna bir son vermem gerek. Çok güveniyorum insanlara, ama güven vermiyor o insan bana. Buna bir dur demem gerek.
Heh, arkadaşlar şimdi sizlerle e, bu harita yeni geldi biliyorsunuz. O haritadaki e, gizemleri çözeceğiz. Biliyorsunuz. E, yeni gelen haritadaki gizemleri çözeceğiz bugün. Bir kere şu yılanlı olan, şurada yılan var ya, o Tüccar Gale'ın yılan şeyi. Şurada bakın küçük bir tane Spike resmi var. Şurada bakın küçücük, ben görüyorum, Spike kostümü var. Ama direkt kostüm patlattı bunlar. Neyse. Burada bir tane goril var. Goril. Şunu ben bir alayım. Hmm. Hı. Gösteremedim. Hemen göstereyim ben size. Ee, oyun sesini de açayım. Ee, şöyle. Elmas kalmaca. Elmas kalmaca. Şu Tüccar Gale'ın şeyi, e, yılanı. Şurada Spike kostümü var. Küçük. Gelme lan. Git. Hı, öldürdüm. Şurada da e, Tara'nın arkadaşlar. Şurada Tara'nın e, gözü var. Şurada. Tom'un Dynamite öldürüyor. E, Şurada ee, şurada goril var. Bakın şurada yine e, küçük bir sendinin üstünde yıldız var ya, o var. Öldürelim. Şöyle bir tane şöyle. Burada da bir tane ev var. Hı. Gitsin sen abi. Heh. Arkadaşlar, Tropic Sprout var ya. Burada da onun ağacı var. Söyleyeyim. Hadi gidin bir. Hı. Şurada şekerler var. Kardeşler. Tanıtım yapıyorum. Tanıtım sen beni bırakmayacaksın değil mi? Tamam, ben bıraktırayım o zaman. Allah! Dynamike yapma, yapma. Yapma Dynamike, ama tanıtım yapıyorum. Ya bitmesin şu maç. Alma El Primo. Alma bak kafana vururum ha. Git öl şimdi. Rushlayın, ben de sizdenim hadi. Ra Oğlum bırak şunu ya. Ma bırak. Al işte. Daha göstereceğim bir şeyler vardı arkadaşlar. Bir daha girelim. Ee, bu sefer başka şeyleri de göstereyim. Çünkü bu haritada bayağı bir gizem var. Yani bayağı gizemli bir harita. Yani bayağı da güzel bir harita. Güzel mi? Bakın. Bir dakika. Şurada Spike'ın çorapları var. Bakın şurada. Bir de e, orada ona siz bakarsınız. Hı. Bu aşağıda da şurada bir şey bak. Şurada burada Sprout'un şeyi. E, Sprout'un nedir? E, işte şeyi. Unuttum ya. Şu an beni Tara öldürüyor. Tara sen benimle oyalan. Ha, tamam. Ölüyorduk ya. Hı. Burada da e, şurada goril sallanıyor. Şurada da cinin lambası var. Bakın şu küçük olan yerde cinin lambası var. Öldürme beni. Öldürme oğlum.
Şurada e, T N T var. Şurada karpuz var. Karpuz. Burada da yine şurada gizli bir vazo var saklı. Maçın bitmemesi için şu parayı alıyorum. Alalım. Biz bitirelim. Eğlenceli olsun. Adamlar bitirelim. Peki. Ee, bir sürü gizemli bir harita. Ee, yani bayağı gizemli bir harita. Ee, burası yine aynı. Tamam ya. Daha göstereceğim. Bayağı gizem var. Şu kenara geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada karpuzlar var. Şurada tamir işareti var. Vazonun arkasında. Bibi buraya girme Bibi. Girme. Sağ ol. Bibi sen bir git. Öl sen de. Tamam Primo tamam. El Primo sen bundan oyalan. Ona git ona. Ha, ha. Tamam ben de sizi rahat rahat alayım. Gel. Rushlayın kardeşim. Rushla. Rushla. Siz şundan bir oyalanın. Kardeşim oyalanın oradan. Ee, başka ne var? Arkadaşlar bu oyun çok gelişmeye başladı. Bir de bayrak oyunu var. En başta. Yani o her zaman var. Şun, burada da yine gizemler var. Onlar da. Bakalım. Bayrak oyunu. Ha burada gizemleri bahsetmiştim. Şurada bakın. Şurada bir tane tuş var. Orada oynamak için. Burada Brawl Stars logosu. Şurada şu yazı yoktu eskiden. Böyle bir yazı gelmiş. Burada Nita ile Barley'in şeyi var resmi. Şurada bir tane sosis var. Bibi buradan geçme. Seni ben bir öldüreyim Bibi. Ha. Şurada ee, şöyle bir yazı var. Cihat diye.
Bibi sen gel, sen gel, sen. Sen, sen gel, balonunu at, at balonu. Pam sen bana mı? Pam gel gel. Kardeşim sen öldün. Şöyle oyalama, oyalamak için koydum. Zaten bunlar bana ateş etmiyor. Hakim yaptı. Bizimkiler bitirmiş. Ee, e, şimdi son şeyimize geçelim. Ee, bakalım. Bu arada size bir şey göstereceğim. Evet. Bu kulübe e, Killer E-Spor diye bir kulüp oluşturamıyorsunuz. Bakın. Şimdi oluştur diyelim. Killer, Killer R. A oluşturuldu. He, galiba arkadaşlar buldum. Evet. Şu an yapamıyoruz. Ee, şimdi e, iki maç yapalım şunda. Sonra bitirelim videomuzu. İki maç sonra. Evet. En baştaki şarkıyı beğendiniz mi? Yorumlara yazın.
Let's go get him.
Aldım topu. Gidiyorum. Aldım topu. Gol. Güzel finish yaptı. Ben. Ben hiçbirine vurmadan. Kardeşim beni benimle bırak. Ben sadece gol atacağım. Kardeşim beni benimle bırak. Git şuradan ya. Şu gol çok sıkıntı yaratıyor. Kesinlikle. Shelly de öyle. Hop geberdi. Gel gel. Hemen maçı bitireyim ben. Şuradan. Ya nasıl gol değil abi? Ama güzel oynadık. Galiba gol attılar ama çok atacaklarına benzemiyor. Önden vurdum, her türlü gol. Shelly de tam önündeymiş. Diyor ki ben hemen önündeyim, dikkatli ol. Şu
Let's go get him.
kardeşim.
Mecha Bo. Şu altın Mecha Bo'yu aslında almak isterdim de. Yani elli bin de az değil. Tabii kostüm de güzel. Yani bayağı güzel bir kostüm. Yani çok güzel bir kostüm ya. Yani keşke alabilsek de paramız yetmiyor. Yani onu alana zaten bravo. Çok zor biriktirilen bir para. İki golü yine ben atacağım. Ben atacağım ben ben. Bibi çekil. Çekil. Ya Taret. Taret'e pas vermem. Asla. Bibi Allah cezanı versin. Bibi ya. Yeter arkadaşlar.
Let's go get him.
Şimdiden söyleyeyim. Hiç sevmem ben Bibi'leri. Çok gıcık olurlar. Ya, o Bibi yok. Arkadaşlar bu neydi? Adam iyi oynadı. Bir maç daha yapıp kapatacağım. Bir maç son maçımız. Ee, hemen. Allah. Oo, ne güzel. Frank bu. Dur dur. Abi part iki kim ya? Part iki. Abi Frankler kötü oynuyor. Git sen de. Sen git. Öldün sen. Frank git. Frank bayağı hızlı gitmiyor. Ağır gidiyor. Şurada Max'in şeyi var. Ve Fox'leri. Burada robotlar. Burada şey var. Burada bir tane sandık. Ha, Nita gol atmış. Erk. Erk. Öldürdüm. Allah, Rosa geliyor. Rosa fena başa beladır. Öldü. Önce bizimkiydi ama. Bana değme. Frank.
Frank'in ya hiç sevmiyorum. Gebert şunu. Gebert şunu. Ultim gittiyse var ya. Heh. Gitmemiş. Gitseydi var ya. Ne oldu? Ultin mi gitti? Bak git şuradan oğlum, git git. Öleceğim. Gel El Primo, rushla. Rushla kardeşim. Sen ittireyim ben. Hop sen hayırdır. Birader. Geber. Bir bir. Nita. İki dakikada gol attı Nita'mız. Yani güzel oyun. Son hadi bir maç daha yapalım. Bitsin. Ne yapalım? Hangi karakter? Bence Tıknaz derim. Ben öyle düşünüyorum. Bu son maçımız bitiyor. Şöyle bir. Dur, dur, dur Frank. Yalnız B'nin çok fazla uzamış menzili. Yani şey adam bayağı bir e, genişletmiş B'sini. Uzağa vurabiliyor yani. Bir uzağa vur. Ya bir hiç iş yapamadık ya arkadaşlar. İyi hadi yavaşlat. Ya bir beceremiyorum bu işi ya. Bir